Gel artık, gel artık dedim.
Merhaba, hoş geldin.
Bak biz de geldik.
Evet.
Milyonlar senin Gel Artık şarkınla biz de sana Gel Artık programımıza dedik. İlk programım bu. 20'li yaşlarda konservatuvar öğrencisi bir kardeşimizsin. Hoş geldin. Ali abi dedi ki öyle herkese güvenmez Ali abi. Alacağı konuklarda da bir seceresi çıkar, bir dinler, bir eleştirir, ondan sonra alır. Şöyle ben de görüntüyü bir taraftan şuradan seni atayım ki görebilelim. Hayırlı uğurlu olsun hem albümün.
Teşekkür ederim. Yeni bir single çıkarttık. Gel Artık.
Gel artık değil mi? <laughs>
Evet.
Evet, Gel Artık dedik.
Ve ilk programı. Sanıyorum ki bize katılman ilk programın. Bu program.
Evet, bu ilk programım. Ben sizlere aslında ilk girişte bir sürpriz yapmak istiyordum. Ufak bir sürpriz. Özellikle Ali abi için.
Aa, Ali abi.
Evet.
Sevdiğini duydum. Evet.
Evet.
Onun bu güvenine karşı benden ufak bir sürpriz yapmak istedim.
Tamam yok.
Bilahare yaparsın. Pandemi geçsin. Pandemi geçsin. Normal şartlara dönelim. Kadrajı biraz daha büyütürsek, yani ortalamakta sorun yok da yakına alsak, yakınlaşsak.
Ortalasak mı? Evet.
Telefonu kim kumanda ediyorsa bir tık daha yakınlaşalım.
Aydın. Ekin, duyabiliyor musun?
Ekin bizi duyuyor da telefonu kumanda duymuyor.
Duyuyor.
Biraz daha büyütelim.
Biraz daha.
Yani bizim yanımızda <clears throat> deve ile kulak gibi kalıyor. Biz deve gibi duruyoruz, o kulak gibi duruyor. Biraz daha büyütürsün.
Uzak ekrana da o yüzden. Biraz daha yaklaşırsan Ekin.
Evet.
Evet, şu anda daha iyi.
Tamam, bu iyi, bu iyi, bu iyi. Tamam, bu iyi. Tamam.
Son günlerde ismini çok duyuyorum Ekin.
Evet.
Güzel bir çıkış yaptın. Şarkın da milyonları geçti benim bildiğim. Milyonlar senin şarkını tıklıyor. Şimdi sosyal medyanın gücü bu ya. Artık eskiden işte şu programa çıkalım, bu programa çıkalım. Artık ona ihtiyaç kalmıyor. Sosyal medya bunu zaten takipçileriyle hallediyor. Kendine ne kadar güveniyorsun? Bu kadar birden çıkıp Ali abinin bile dikkatini çekiyorsan bu çok önemli. Hedeflerin ve hayallerin, bunlardan bahsedeceğiz ama seni bir de biz piyano çalarken daha çok gördük. Enstrüman çalarken, şarkı söylerken çok gördük. Ne kadar güveniyorsun kendine ki?
Kendime çok güveniyorum bu süreçte.
Evet.
Başaracağıma inanıyorum. Kendimden sonra hem öncelikle kendime, hayallerime, birikimim ve yeteneğime güveniyorum. Sonrasında yanımda olan insanlara çok güveniyorum. Bana yön veren insanlara ve destek olan, arkamda olan insanlara çok güveniyorum. Ve bütün hayallerimizi gerçekleştirmek adına çaba gösteriyorum.
Kendime çok güveniyorum bu anlamda.
Nedir o bütün hayaller?
Yapabileceğime inanıyorum. Umarım şans.
Hayallerinde ne var bütün hayaller derken?
En büyük hayalin, hayallerin.
Hayallerim aslında benim hayallerim en başta, yani bu işe girdiğimde ben çok sıfırdan başladım. Süheyl Atay ile karşılaştık ve o beni biraz daha bu anlamda yüceltti, bir noktaya getirmeye çalıştı. Ve yavaş yavaş başardığımızı da düşünüyorum. Ben çok mutluyum gidişattan. Daha da güzel olacaktır umarım. Hayallerim çok fazla ama en çok istediğim şeye gelirsek ben dünyanın her yerinde yenilikçi projeler yapmak istiyorum. Kendim yaratıcısı olmak istiyorum bu projelerin ve tek bir müzik tarzına üstünden giderek değil de birçok şeyi harmanlayarak, yani her şeyi söyleyebilmek ve herkese hitap edebilmek istiyorum. Bu alanda da zaten çok fazla şu anda ilerleme kat etmeye çalışıyoruz. Her gün biraz daha üstüne koymaya çalışıyorum. İngilizce feat projeleri yapıyoruz. Onun haricinde Türkiye'de çeşitli farklı, kökeni tamamen rock olan bir müzisyen arkadaşımızla çalışıyoruz. Amerika'dan bir DJ arkadaşımızla çalışıyoruz. Gel Artı yaptık ve devamı da bu alanda yeni şarkılar gelecek zaten. Ben ileride dünyada olmak istiyorum. En başta bu işe girdiğimde ve geldiğimde bana sormuştu Süheyl Atay, sen ne istiyorsun, hayalin ne? Ve ben ona Harbi Açık Hava'da konser vermek istiyorum demiştim. O önce bunu biraz gülerek karşıladı. Onun için, çünkü o çok ufak bir hayaldi. Ben hala bu hayalimi koruyorum. Fakat onun sayesinde de kendime de inanarak, yeteneğimin daha da farkına vararak biraz daha üstüne koyup şimdi İspanya'da, Güney Amerika'da ve çeşitli festivallerde nerede olursa çıkıp sahne vermek, sahne almak istiyorum. İnsanlara konser vermek istiyorum. Benim hayalim şu an için bu.
Süheyl Ata, evet.
Ya bir yıl önce <laughs> piyanist Ekin'din. Piyanist Ekin'den Ekin Ekinci'ye dönüş nasıl oldu?
Evet, ben
Piyanist Ekin Tarabya'da iş mi bulamadı? Ne oldu? <laughs> Orada.
<laughs> Tarabya değil mi?
<laughs> ben bir konservatuar öğrencisiydim. O yüzden sadece piyanomla haşır neşirdim aslında. Şarkı söylemeyi, aslında bu işe giriş sebebim de şarkı söylemekti. Ve piyanoya yönelmiş bulundum. Bu alanda da çok mutluydum. Daha çok klasik müzik üstüne gidiyordum. Fakat sonrasında yapmak istediğim şeyi iyice farkına vardığım süreçte hayatta biraz orada karşıma kader diyelim çıkarttı bu yolu aslında. Ben de oradan yürümeyi tercih ettim. Ve o kaderi güzelce beraber yazmaya çalıştık. Ben piyanosunun başında işte notalarla boğuşan, dünyada olmayı düşünen ama çok başka bir alanda olmayı düşünen bir insanken Sonrasında piyanist Ekin'den genç sanatçı, şarkıcı Ekin olmaya, sanatçı demek doğru olmaz, çok yanlış bir tabir, asla kendime şu an için öyle demek istemem. Genç şarkıcı Ekin Ekinci olarak yola çıkmaya ve hayallerimi gerçekleştirmeye koyulmaya başladım. Bu şekilde yaparak, üstüne koyarak ve söyleye söyleye kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Şimdi piyanist Ekin'den genç şarkıcı Ekin Ekinci'ye yöneldim.
Şimdi Hadise gibi, Atiye gibi Süheyl Atay çok genç yetenekleri keşfetti ve arkasında durdu. Onların keşiflerinden birkaçtır saydığım aklıma gelenler. Senin farkın ne olabilir? Yani o kadar çok da genç. Şimdi YouTube'da biz sen gelmeden önce YouTuber'ların yaptıkları bu hani bu söyleşiler dışında şarkı söyleyen bir şarkıyla bir parlıyorlar, sonra yok oluyorlar. Senin farkın ne olacak? Hani o korkun var mı? Ya şimdi bir tane şarkı yaptım ama sonrası gelmez, çabuk unutulurum. Büyük bir yük başlıyorsun. Şimdi bu programdan sonra da senin sırtında daha iyisi bir level üstü olması için daha çok çalışman. Yani sen ne diyebilirsin? Ekin Ekinci'nin şu farkı var diğerlerinden.
Ben hep üstüne koymaya çalışıyorum ve hiç pes etmiyorum. Farkımın bu olabileceğini düşünüyorum. Bir de imkansızı istiyorum. Yani imkanlı olan her şey bir gün yapılabilir ama imkansızı denemek,
Ne o imkansız senin için şu anda?
imkansız dünyada olabilmek. Aslında baktığımızda Türkiye'den bir genç sıfırdan daha önce hiçbir şekilde piyanosuyla barışık bir genç kızın dünyaya açılması ve dünyada herkese şarkılarını duyurabilmesi aslında imkansız.
Yani orada Türkçe şarkılarla yetinmeyeceksin. Peki tarzın ne olacak? Nasıl bir tarz seçiyorsun kendine?
Yani
Yani ne şarkıcısı diyeceğiz sana? Rapçi mi, rockçı mı, popçu mu, topçu mu?
<laughs>
<laughs> çok büyük konuşmak istemiyorum ama ben şu anda son yaptığımız şarkı bir pop şarkıydı aslında. Ama hiçbir zaman net olarak bir tarzım olmasını ve sadece bunu söyler denilmesini hiç istemiyorum. Hiç istemiyoruz. Çünkü herkese hitap edebilmek istiyorum ve herkesin beni ismime açıp baktığında kendinden bir şeyler bulup dinleyebilmesini istiyorum. Yani bu Ekin Ekinci diyebilsinler ama o sadece bu tarz müzik yapar demesinler. Çünkü ben müziğin evrensel ve bir bütün olduğuna gerçekten çok inananlardanım. Ve o yüzden her alanında bir şey yapabileceğime inanıyorum.
Ama senin en yüreğinin en yakın olduğu bir tarz vardır Ekin. Ne mesela? Hani türküdür, sanat müziğidir, dünya müziğidir bilemiyorum ama benim gönlüm daha yakın ama ben hedeflerimde bütün tarzları deneyeceğim diyorsun.
Evet.
En yakın olduğun tarz.
Hepsi biraz aslında bütünü oluşturdu. Hepsinden bir şeyler aldım. Şu anda pop müzik alanında ilerliyorum ama rock etkilerini de katmak istiyorum. Biraz daha kendi müziğimizi yaratmak. Hani sadece bu klasik bir pop parçası denmesini istemiyorum. Sadece onu farklı hale getirmek, daha güzel hale ve yaratıcı hale getirmeyi amaçlıyorum.
Yani bir idolün var mı? Bir rol modelin? Kimi örnek alıyorsun?
Yani ben esin kaynağı olan, yani bana bugüne kadar fikir veren insanlar oldu. Beğendiğim, hayranlık duyduğum insanlar da çok oldu ama bireysel olarak ben şu kişi gibi olmak istiyorum gibi bir dileğim yok. O mozaiğin bir parçası olmak istiyorum sadece. Yani çünkü orada kimse birbirine benzemiyor. Herkes birbirinden besleniyor, bir şeyler alıyor, esinleniyor ama hiçbir şekilde birbirine benzemeyip kendi tarzlarında ilerleyen, kendi kişiliklerini ortaya koyan insanlar gibi olmak istiyorum. Öyle söyleyebilirim. Belirli bir isim söyleyemem bu anlamda. Sadece o mozaiğin bir parçası olmaya uğraşıyorum.
Peki Süheyl Atay seninle çalışmayı teklif ettiğinde sana ne dedi? Sen de ne buldu?
Ben de diğer çalıştığı kızlardan farklı bir şey bulduğunu düşünüyorum ben. O da zaten bana konuşmalarıyla bunu hissettiriyor ve aktarıyor. Bugüne kadar herhangi bir kişiye söylemediği bir şarkı, herhangi bir genç kızın söylemediği bir şarkıyı diğerine götürmüş olabilir veya herhangi biriyle yapamadığı bir projeyi diğeri için tekrar düşünmüş olabilir ama beni aslında onun için de bir risk sıfırdan aldı ve inandı, farklı bir şey gördüğünü ve yeteneğime güvendiğini, enerjime inandığını düşünüyorum. O da öyle söylüyor ve bu yüzden diğerlerinden farklı olarak daha çok üstüme düşüp beni çok güzel yönlendiriyor.
Peki sen, pardon, iki enstrüman çalıyorsun.
Şimdi
Bir piyano, bir de uke, değil mi?
Ukulele. Evet.
Ukelele.
evet.
Kısaca uke diyormuşlar ona.
Ukulele ve piyano, evet.
Uke mi, ukelele mi?
Ukulele.
Ukulele.
Evet.
Ukulele. Yani uke değil yani. Bir de futbolcu Uçe vardı.
Yok, değil. <laughs>
<laughs> Ukulele.
Evet, şimdi hadi kızım göster yeteneklerini, yani erkek olsa hadi oğlum göster pipini <laughs> diyorlardı.
<laughs> Ali abi.
Hadi bakalım Ekin Ekinci göster yeteneklerini. Bir piyanoda bir şarkı söyle çıplak sesinle ve
Tabii ki.
Ya da ne bileyim farklı tarz bir şey yapabilirsin.
Tamam.
ukuleleyle bir şey yap.
Evet.
Ondan önce sürprizimi yapmak istiyorum aslında Ali abi sana. Sen çok seviyorsun çünkü beni duyduğum üzere.
Evet.
Önce akapella olarak onu söylemek isterim. Yeteneklerden önce, enstrüman yeteneklerinden önce.
Hadi bakalım.
Nasıl heyecanlı. Hiç unutamayacağı bir program Ali abi, söyleyeyim sana.
İnşallah.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Çok özel olacak benim için.
Evet.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ımdan bulasın, oy Allah'ımdan bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar.
Teşekkürler.
Ali abiye torpil yaptın Ekin, ben bozuldum bu işe ama su gibi berrak bir sesi var.
Bravo. Evet. Evet. Allah'tan aylar sonra işe gitti, evde yok.
<laughs>
Yoksa kapatır mıydı? Ben de istiyorum.
Belediye işe gitti aylar sonra.
Ben de istiyorum Ekin, yani ne bileyim gel artık mı dersin, benim ne başım kel mi?
Tabii ki
Ali abi, Ali abiye. Niye torpil yapıyorsun Ali Eyüboğlu'na?
sizin için de
Olmaz bak, bozuldum yani. <laughs>
hiç Ünzili'ye söyleyebilirim.
Ne istiyorsun? Söyle.
Şaka söylüyorum, şaka.
<laughs>
Yani telif ödememek için böyle anonim eserlerden söyle.
Tamam. Şöyle Ünzile'yi söyleyebilirim akapella. Onu ben daha önce bir programa çıkmıştım ve söylemiştim.
Oo.
Programda en çok sevilen ve dinlenmek istenen şarkı olmuştu. O yüzden onu da sizin için söyleyip biraz böyle adaletli bir...
Hadi bakalım. Bu da Seher Kılıç'a gelsin.
<laughs>
Hadi bana gelsin.
Ünzile insan dölü, 10 kardeş beşi ölü, büyüdükçe un ufak ve gelir de görücü. İnci gibi dişi, görücü bilir işi. Sövdüm ağlar gider, olur hatun kişi. Varmadan sekizine, ergin oldu Ünzile. Hem çocuk hem de kadın, 12'sinde ana. Bir gül gibi al ve narin, bir su gibi saydam ve sakin. Susar kadın Ünzile. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
Bravo.
Ya tam hem gündemi anlattın hem de hiç yorulmadan ve tıkanmadan. Bu zor bir şarkıdır. Oturarak söylüyorsun. Nameleriyle tebrik ediyorum seni. Hep yolun açık olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Güzel bir sessin ama hedeflerin için çok çalışman gerekiyor.
Evet, güzel bir ses ama piyanodaki ve ukuleledeki yeteneklerini görelim.
Ukulele. Ukulele. Şu ukuleleyi bir göster bakalım.
Tamam.
Ukulele.
Bilmeyen. Ukulele.
Hadi ukalalık yapmadan bu işi halledelim.
Ukuleleyi bilmeyen. <laughs> Ukulele.
Şu şekilde bir
Ukulele ile gitarın farkı ne?
Bu mu? Gitar bu. Bizi kandırma Ekin. Ukulele.
ukulele gitardan aslında çok farklı. Herkes yani genel olarak birbirine benzediğini söylerler ama bunun dört teli var.
Abi hangisi çekiyor ya?
Mandolini anımsatıyor ve andırıyor aslında. O yüzden sesleri de çok farklı. Hani ona daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Gitarla çalımları da çok farklı enstrümanın.
Yani bunu çalan aynı zamanda gitarda çalabiliyor mu?
Hayır, çalamıyor. Onun için ayrı bir çaba göstermek gerekiyor, evet.
Çalamıyor mu? Evet. Seher Hanım.
Öyle hani bir tıngırdat deniyor ya. Şöyle bir hani derler ya tıngırdat diye bir ses duyalım bakalım nasıl.
Yani ukulelik yapma Seher Hanım. Farklı git.
<laughs> Ben bilmiyorum ki.
Bugün size kendi şarkımı, yani Gel Artık'ı çalmak isterim aslında.
Hadi bakalım.
Evet, daha iyi olur.
Gel artığın telifin asla şeyde.
Gel artık.
Evet.
Nette başımıza belaya sokmayız. Evet.
Şarkının ben yorumladım. Kendisine de buradan sevgilerimi iletiyorum.
Tamam.
Gel artık Ekin Ekinci.
Elde var hüzün bu kaçıncı sürgün. Devrilsin boyun posun, yerle bir olsun hükmün. Yaksan yıksan ne olur, ne kadar cürmün. Zararın önce kendine, benim için külsün. Git başımdan, lütfen git başımdan. Seviyorum hala, tekrar sana inanamam. Git başımdan, lütfen git başımdan. Vazgeçemem senden, sevdim çocuk yaşımdan. Sen orada yabancısın, evinden uzaktasın. Gururum umurumda değil, gel artık. Karardı gökyüzü, birazdan iner yağmur. Saat bir hayli geç oldu, ben mağdur. Sen orada yabancısın, evinden uzaktasın. Gururum umurumda değil, gel artık. Karardı gökyüzü, birazdan iner yağmur.
Kameraman sol tarafa gel biraz.
Saat bir hayli geç oldu, mağdur.
Yüzü görünsün.
Kamerama. <laughs> Evet, yüzünü gördük işte.
Teşekkürler. Ağzına parmaklarına sağlık ama bu arada mesaj attılar bana konservatuvardan.
Ekin.
Ekin Ekinci yanlış nota bastı başta diye.
Bak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Yalan söylüyorlar. <laughs> Bu haberlerin hepsi yalan.
Seni evet şeyin dediği gibi Enes Batur'un benim üstüme oynuyorlardı. Şimdi ben
Üstüme evet, bunlar hepsi var.
sen çalarken şunu düşündüm Ekin. O kadar lüzumsuz yere sosyal medyayı, sayfaları işte etkileyenler ve boşuna yer kaplayanlar var ki benim burada takipçilere ricam olacak. Böyle genç yetenekleri, senin gibi müzikle uğraşan, sporla uğraşan, faydalı şeyler ki bu zamanda müziğe o kadar çok ihtiyacımız var ki ruhumuzun, kulağımızın pasının gidilmesi, ruhumuzun dinginleşmesi için senin gibi yeteneklerin çoğalması gerekiyor. Senin üstüne kimse oynayamaz. Yeteneklerini görüyoruz. Neydi o gitarın adı? Neydi o adı Ali abi?
Ukulele, ukulele, ukulele.
Ukulele. Ukulele, yani onunla da yürürsün, piyanoyla da yürürsün.
Ama yani Ekin
Devam et bu yolda.
Tamam.
Ekinci'nin üstüne oynandığını şu anda kameradan anlıyorum. Çekimi yapan habire oynuyor.
Üstüne oynuyorlar. Kıskanıyorlar.
Evet, üstüne oynuyorlar senin Ekin.
Bitirmeye çalışıyorlar Ekin Zeytin.
Evet, yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah ileride yurt dışına açıldığında başarılarını kamuoyuyla paylaşacağımız günler gelir.
İnşallah.
Yolun ve bahtın açık olsun. Teşekkürler. Bir programın daha sonuna geldik.
Şimdi Ali abi aksi bir insan. Bak Ekin, Ali abi aksidir.
He?
Eleştirir, her şeyi beğenmez. Niye magazin noterini seçtin? Başka programlar varken ilk program niye Ali abiyi seçtin? Magazin noterini seçtin ki bu programı hiç unutmayacaksın.
Çünkü
O anlamda mutlaka senin de düşüncen vardır. Ali Eyüboğlu niye? Magazin noteri ilk program niye?
şundan dolayı, şimdi ben birincisi iki sebebi var bunun. Süheyl Atay Ali Eyüboğlu'nun uğruna çok inanıyor.
O uğurludur. Evet.
Evet, o yüzden bana da uğur getireceğine inandık. Benim kariyerimde de güzel bir kilometre taşı olacak bu.
İnşallah.
O yüzden ona inandığımız için istedik bunu. Bugün burada olmayı çok istedik. Bir de tabii ki şimdi burası bir noter, <laughs> magazin noteri.
Tabii. Damga.
Kendimizi onaylatmak, tasdik etmek istediğim için noter onayı almaya geldim.
Şimdi <laughs> eyvallah. Bak evet. Ben de zamanla nasıl olgunlaşmışım, değişmişim örnek vereyim. Süheyl Atay Hadise'yle ilk randevu ayarladığında tepe başında bir otelde, otelin lobisinde buluştuk. Hadiseyle ilk defa karşılaşıyorum. Hadise de yolun başında yeni. Sezen Aksu ile ilgili bir konuda Hadiseyle anlaşamadık. Hadise de o zaman şimdiki kadar Türkçeyi çok iyi hakim değil. Nasıl hüngür hüngür ağlattım Hadise'yi. Nasıl? <laughs> Hatta geçenlerde Kıbrıs'ta sahnede Bunu söyledi. Salondakilere beni alkışlattı vefa örneği göstererek. O zaman ağlattım ama sonra evet,
Hep güldü. Hep de şanslı oldu. Yolu hep açık oldu.
hukukumuz, beraberliğimiz, daha doğrusu yolculuğumuz devam etti. Yürüdü gitti. İnşallah sen de öyle yürür gidersin.
İnşallah
Allah yolunu, şansını, bahtını açık etsin.
İnşallah.
hem program hem Ali abi hem program uğurlu gelsin sana.
Çok teşekkür ederim.
Yıllar sonra ya gururla diyelim ki ilk program bize gelmişti. İyi ki de gelmişti diyelim. Yolun açık olsun Ekin Ekinci.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün burada benimle olduğunuz için, bana güvendiğiniz için. Umarım yıllar sonra tekrar görüşürüz başka konularda.
İnşallah. İnşallah Süheyl Atay'a da buradan sevgilerimizi gönderelim. Doğru yetenekleri seçiyor. Genç yetenekler ama onun da uğuru olmasa değil mi? Hadise, Atiye gibi birçok isim.
Mümkün değil. Çok uğur.
O, dokunmak önemli bir şeydir. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Tamam. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Ali abi genç bir yetenekle tanıştırdım. Vallahi teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi su gibi bir ses. Berrak Bey, ben hiç böyle çok anlamadım.
Evet.
Gencecik bir yetenek. Yollar açık olsun ya. Güzel şeylerle uğraşan herkesin yolu açık olsun.